Sabahtan beri. Ve şey
Get ready. Moving up.
yani yükselemedik. Bir şu an yükseldim. Benim aga niye burada kaldı bu şar?
Let's get some air, Doc.
Benim yanlarına gidip böyle salak gibi LoL falan oynayıp kafa dağıtmam lazım. Beynim çalışmayacak yani. Düşünmeyeceğim. Sniper versene bana ya. Bir tane ver. Nerede bu mu? Değil. Şunu mu alabilir miyim rica etsem? Teşekkürler.
My weapons in hand and ready to dance.
Thanks. Böyle. Tamam, bunu atalım, bunu atalım. Yürüyelim şimdi. Sniper'cı çocuğum bu saatten sonra.
Doc, let's glide.
Fazla da denedim hatta. Ama başaramadım. Niye öyle oldu?
I'm spotted, taking fire. Stay with me, Doc, and keep the healing coming. Just giving my
Delim de yok. Kaynak yok. Burada da ben kaynaksızlıktan ölüyorum şu anda. Evet, hiçbir şey hiç vuramadan öldüm. Salak gibi kaldık ya. No demiş.
recharging my shields.
Nereye sıkıyorsunuz la? Ben şu an
Target over there.
inanılmaz bir şeye girdim ben. Ne denir? Tunnel vision.
Running low on ammo. Got to look out for more.
O da düştü. Onu bitirmeye gelsin de şunu.
I need my shield like this. Time to recharge. On the sniper ammo.
Yes, sniper ammo. Yok artık sniper ammo falan yok. Bizim çocuklar vuruyor. Ben vuramıyorum şu an abi.
Fire. Reloading. Frog up. Frog up. Target over there.
Neredesiniz lan?
Hostile over there. Let's glide. I'm spotted, taking fire. Halos out. Get inside and get right, all right? Recharging my shields.
No.
Ha, benden kaçamazsın. Dostum, benden kaçamazsın. Öyle bir şey yok.
You're doing well.
Bir şey yok. Onu bir geç. Bir geçeceğim.
Just a scrape. 1 second. Passing you the sugar. Landed, Doc. Come on back now.
Ah!
Taking fire.
I'm going back. I'm going back.
Recharge.
Botlu gittik oradan. Kovalarlarsa sıkıntı.
Doc, coming to you. I'm spotted. Taking fire. Got my head quick land. I got you.
They are coming, they are coming. Aynı, aynı, aynı.
The ring is in close proximity.
Ha, yalnız. Tam şurada ses duydum diyecektim.
Reload. Recharging my shield.
Gerçekten ses duymuşum. Orada hiç...
Not far from the ring. Half a minute.
Ah!
Recharging my shields. All right here. Passing you the sugar.
Nereden sıkıyorsunuz la siz? Aa.
Listen up, I'm getting shot at. Recharging my shields.
Ignore'luyor muyuz abi? Adam oku iyi atıyor. Yalan yok, iyi atıyor. Herif okçu.
30 seconds. Rings close.
Hala sıkıyorlar bu tarafa. İnanılmaz insan sürüsü. İnanılmaz aptal insanlar. Ha! Can I see?
Target spotted.
Care package over there.
The enemies are shooting at me.
You're coming with me. Passing you that sugar.
Reload. Fire, friends.
Reload. Just one more. Passing you that sugar.
Takıldı bunlar.
Quick down. I got
Recharging shields.
you. Stay with me, girl. Keep the healing coming. Passing you that sugar.
Of.
Taking fire. Recharging my shield.
Fire, friends.
Hey, yo, you follow them now, alright?
Wonderful job, friend. You're very I am down.
On your feet. Lifeline's got your back.
Giving my shields a recharge.
You can push, I think.
Frog up.
I am taking fire, friends.
Passing you the sugar.
Now we can loot them.
Reload. Fine.
Oh be. Ben de. Oo, ulan nasıldı ya? İnanılmaz zordu bu arada. Çocuklar iyi düştü ikisi. Ben de işimi iyi yaptım şimdi. Yalan yok hadi. Can man verdik ettik bir şeyler. Plata son ne kadar kaldı?
I ranked up.
Teşekkürler abi.
Just shares winning it.
Teşekkürler. Teşekkürler. Son A400 falan, 450, A550, ne 450. Oh be.